Bunlar var. X'de var. Ama bu zaten kötü bir şey. Göktaşından güçlenmişti galiba El Primo. Ama suplex desteği daha güzel. Ee, onun dışında diğerlerinde hep bir var. Bunlar var. Ama bunu almayı düşünüyorum. Bu destan yok, düşünmüyorum. Ben neden videoda yalan söylüyorum? Neden?
Showtime.
Bir şey diyeceğim. Kızgın emojileri çok seviyorum ya. Yani bu da bu dursun daha iyi. Bir şey diyeceğim.
The show must
Şunları çok seviyorum. Bak sese bak.
The show must, the show must go on.
Ses geç geliyor olabilir, özür dilerim. Ee, o yüzden zaten oyunun sesini kapattım.
Move those feet to the
Brock'ta bunlar vardı, gösterdim. Evet, Bo'ya geçelim. Ee, dört yüz elli kupa bir e, şeyimiz var. Burada arı Bo'yu al şey çıkmış bana yine. Ee, Akıncı Bo var tabii ki.
No death.
Burada bu var.
Change of worlds.
Ee, şeylerini göstereyim hemen. Aksesuarlarını. Aksesuar bir tane. Eşya bir tane. Yıldız gücü bir tane. Bu arada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bu video yarım saat olabilir. Yani o kadar uzayabilir. Size önceden hemen uyarı veriyorum. Ee, Mortis'in sadece bu su var. Evet, bir baskına uğradık. O yüzden videoyu durdurmuştum. on sekiz kademe Mortis'imiz var. Ee, Gala Mortis neden aldım hiç bilmiyorum. Sırf kozmetik sevdiğimden dolayı aldım. Almaz olaydım, pişman oldum. Belki akım yaparım, hani en sevdiğim karakter bu, şunlar bunlar. Bu da yapabilirim arkadaşımla. Hmm, şimdi bir şey diyeceğim. Bu arada seviyeleri durdurup bakabilirsiniz. Göstermeyeceğim çünkü. Ee, Bronz iki var. Mortis bende. Shelly'e geçelim. Shelly adam ya, adam. Bandita Shelly var zaten herkeste. P C G Shelly de herkeste var diye düşünüyorum. Ee, bende iki şey de var burada. İki aksesuar da var ama bu daha kullanışlı. Ee, on yedi kademe. Bronz iki. Bu arada hızlı söylüyorsam özür dilerim ama biraz paniğim. Neden bilmiyorum. Hmm, ondan sonra sekiz bit. sekiz bitte e, klasik sekiz bit var bende. Şunda iki tane şey var ama şu, bu daha kullanışlı yine dediğim gibi. Ee, bunu ku-, hmm, bu daha mantıklı mı? Aksesuarı fazla kullanmıyorum. O yüzden bunu alacağım. Ee, bunda da yine on yedi kademeyim. Bronz iki.
Böyle. Ondan sonra Dynamike'a geçelim. Adam ya, adam vallahi deli. Tabii ki de bak o kadar hani o kadar güzel şeyler, videolar çekmeni sağlayan şey ki bu hani. Böyle tutorial'lar var ya. Bak bunu donduruyorsun, adamı ultiyi bir atıyorsun, ölüyor, öldürüyorsun, öf. Efsane. Onun dışında bunu neden aldığımı bilmiyorum. Diğer aksesuar sandığım için almışım. O kadar e, şapşik bir şey ki benim. on altı kademeyim. Gittikçe kademeler düşüyor bu arada. Bronz iki. Bunda hiç kostümüm yok maalesef. Ama Robo Mike'ı çok istiyorum. Küflü Mike. Küf yesin. Gerçi o da güzel. Şimdi Leon'a geçtik. Adam ya. Harbi adam geldi şimdi. Nita'nın kardeşi. Puslu hava var bende. Gizli iyileşme. Mm-mm. Bu kötü. Puslu hava. Onun dışında bu var. Göstermiştim. üç yüz kupa sadece. on altı kademe. Bronz iki. Bap biri bap bam bam biri bam bam biri biri bam bam bam. Bende Max'in birkaç tane kostüm var. İki tane var. Bir Turbo Max var. Turbo Max bence çok kötü bir şey yani. Sadece renkleri değiştirmiş bir Max yani.
Max to the max!
Ee, sokak kıyafetli Max daha güzel bence. Ee, üç yüz kupa, on altı kademe. Hiç aksesuar bile almamışım.
Turn it to max!
Ee, bronz bir daha. Yani neredeyse iki işte. Barley zaten gösterdim diye biliyorum ama yine de bir göstereyim. on üç kademe. Daha ustalık yolunda bir bile olamamış. Çünkü oynamıyorum. Eskiden Barley main'dim. <laughs> Benim şapşiklik şakama. Ee, iki yüz elli kupayım bunda. Jessie'ye geçtik. Abi Jessie'nin şu kostümü çok güzel ya. Vallahi vallahi güzel. Vallahi vallahi güzel. Yazlık Jessie, Jessie de bence herkeste vardır. Bunda fazla kostüm yok ama oyuncak bebek Jessie en güzel kostüm bence. on üç kademe ama ee, burada hiçbir şey yok. Bunun da altı seviye.
Time to get
Bunun da yine ustalık yolu yok ama bir sayılır. on üç kademe iki yüz elli şey demiştim. Poco'ya geçelim. Poco da adamdır. Draco çalma. on üç kademe iki yüz elli kupa. Bunda da aynı şekilde, hatta bu daha düşük. Bunda bu da altı kupa. Bundan sonra hep alt seviyeler geliyor. Aa yok. Bonnie senin burada ne işin var? Bonnie burada ne işin var senin? Carl'a geçelim. Carl'da iki tane kostüm var. Bir Goblin Carl var, bir de domuz binicisi var. Goblin Carl daha güzel bence. Böyle dursun. on üç bin ka-, on üç bin kademe ne? Oha. on üç kademe. Ee, e, bronz bir daha. Ee, iki yüz elli kupa.
Alt seviye. Hiç aksesuar yok fark ettiyseniz. Bunun sadece bir tane aksesuarı var. O da e, Clyde'dan çıktıktan sonra hızlı gitmesini sağlıyor. Ben okudum sizin yerinize hemen. Burada e, tek boynuzlu at var. Bir de topçu Bonnie var. Tek boynuzlu at daha güzel. E, on iki kademe. E, ustalık yolu bir sayılmaz bile. Bu kadar. Rico'ya geçelim. Rico, Ricochet olması isterdim şurada. Ricochet yazmasını isterdim. Ricochet mi? Ricochet evet. Ee, altın Rico bile vardı bende eskiden. O kadar değersiz sanıyordum yani. Ee, on iki kademe yok. iki yüz kupa ne? Abi hiç oynamıyorum bile. Grey'de bütün kostümler var bende. Şu şeyler gümüş hariç. Bak müfettiş var, kaçak var, dedektif var. Siyah beyaz müfettiş Grey en iyisi tabii ki de. Bu çok güzel. on iki kademe yok. Oha, burada çıkana bak. Aa. iki yüz kupa, tam iki yüz kupa. Emz'e bakalım. Emz de on iki. Ee, kötü kız Emz var sadece bende. Herkeste vardır bu. yedi seviye. Ee, engelleme butonu lazım aslında bana. Onu al almayı düşünüyorum, evet. Ee, bunda da aynı şekilde yok. Bundan sonrası zaten çöp. Hmm, Bonnie'nin amcası geldi. on iki kademe iki yüz kupa. Bunda en azından e, şey var. Superstar Stu var. Zaten ender kostümler bayağı bir var bende. Yani karakterlerimin hepsinden neredeyse ender kostüm var. E, bronz bir. Çok mu konuşuyorum ya? Yoruldum. Dilim damağım kurudu. <laughs> Burada ne? Nasıl ya? Bulu Burada benim hiper şarjım mı vardı? Ha, beş star hediyesinden çıkmış olabilir. on iki kademe iki yüz kupa. Ustalık yok. Jack'e bakalım hemen. on iki kademe. İnşaat Jack'i var sadece. Bu ara e, Bull'un hiçbir şeyi yok. Kostümü yok. Yine ustalığı yok. Aa, ablamızın. Küfürcü ablamızın. Burada da yine hiçbir şey yok. Maşallah bana karakterlere çok güzel bakıyorum. Evet, evet. Erovni abiminki geldi. Geldi. Berk abiminki. Berk miydi adı ya Erovni'nin? Tabii ki de Sif Melody var sadece. Sif Melody. Yani tek kostüm bu zaten. Bunu neden aldım hiç bilmiyorum. Benim şapşikliğim. on bir kademe, on iki kademeden on bir kademeye düştü burada yine. Ustalık yine yok.
Bundan sonra ustalık hiç yok zaten. Ustalığa bakmıyorum bile. on bir kademe. Tek hiç kostüm yok. Hiç aksesuar yok. Lola'ya geçelim. Lola güzel oynuyor bence. Yüksek hasar. Ee, aksesuar yok. yedi seviye. on bir kademe. E, yüz, yüz yetmiş kupa. Kostüm yok. Yok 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 yok. Evet. Zaten ben shorts izliyorsanız, benim shortslarımı izliyorsunuz. Görmüşsünüzdür bu kostümü aldığımı. Yani millete dog çıkar.